Çocukların ve gençlerin ölümüne neden olan ölüm oyunu
çocukları ölüme sürüklediği iddia edilen 130 gencin intihar etmesiyle
okul bahçelerine kadar sızdı. Şiddete eğilim arttı, oyunu kaybeden çocukların dövüldüğü görüldü. Ancak aile denetimi eksik kalınca yaş engeli aşılabiliyor.
Aşırı cinsel içerikli oyunlardan okulda vahşet saçan oyunlara kadar
sanal alemin en popüler oyunlarından biri PUBG. Tüm dünyada milyonlarca kişi oynuyor bu oyunu. 19 yaşındaki,
13 yaşındaki,
15 yaşındaki,
14 yaşındaki de hayatına son verdi.
Arkadaşı tarafından çekiçle öldürülmesi.
İçinde silah varsa oynarım yani.
Mutlu oluyorum, heyecanlanıyorum.
Bilgisayar oyunlarındaki asıl tehlike öldürmeye ödül verilmesi.
Bilgisayar oyunu yüzünden başlayan kavganın cinayetle sonuçlanması dijital bağımlılığı bir kez daha gündeme taşıdı.
Çok karşıyım ama çocuklar bizi dinlemiyorlar.
Sabahtan akşama kadar telefonla oynuyorum.
Otorite kuramıyorum.
Sadece anne babaları değil, anneanneler, babaanneler ve dedeleri de uyaralım. Bu oyunu oynuyorsa onları bekleyen büyük bir tehlike var. Oyunun adı CSGO.
Çocukların oyunlardaki silahlara özenip gerçek hayatta bunlardan edinmeye çalışması.
Ve çocukların tutkunu olduğu o bıçaklar peynir ekmek gibi satılıyor.
Psikopat yapan bir oyun. Çok agresif oluyorlar. Oyunun etkisi var. Onu öldüreceğim hemen diyor. Öldürüyor, bıçağı boğazına takıyor, seviniyor.
Benim çocuğum almaz, yapmaz demeyin.
Eliyle boğazını tutarak markete girdi. Çocukluk arkadaşı tarafından bıçaklandı. Sanal oyundaki yenilgi kavgası.
Anne babalar bilir, bilgisayar başına oturan çocukları ellemezseniz saatlerce başından kalkmazlar.
20 saat oynuyoruz abi. Tuvalet, yemek, bu kadar.
Sabah 5'ten akşam 12'ye kadar oynuyorum.
Ki şu anda silah sayılıyor terlik. Mahkemede süründüreceğim seni anne.